BF uzunluğuna x dersek burası da x olur. Karşı tarafta 2x olacaktır. Açıyı taşıdığımızda burada ikizkenar üçgen çıkacağı için şurası 2x olur. Burası 90 derece olduğu için burası 60 derece. Dolayısıyla 30 derecenin karşısında x varsa 60'ın karşısı bunun kök 3 katı olacaktır. G'yi de sol tarafa doğru uzatacak olursak benzerlik oranı orta nokta olduğundan 1 bölü 2 olur. Burası 2x ise buraya x gelir. AB uzunluğu ve burada ortada çizilen kısım birbirine eşit olduğundan dolayı 2x artı x çarpı kök 3 eşittir x artı 1 artı karekök 3'e eşit olur. X'ler buradan gider. 2x'in bir tanesi gitti. X parantezini alırsak 1 artı karekök 3 1 artı karekök 3'e eşit oldu. Yani x uzunluğu 1'dir. BC'yi sorduğu için cevabımız 2 santimetredir.